Hayırlı günler. Biz şimdi diş açma makinesiyle saat ara borusu nasıl yapılır onu size anlatacağız. Biz 32 demir borudan, bir parmak borudan, galvaniz borudan saat ara borusu ekleyeceğiz, yapacağız bunu. Kışın donmada veya da saatte bir arıza olmada 19 santim kestiğimiz ara boruları saatlerin yerine kullanıyorlar sucular, tesisatçılar. Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz onu tarif edeceğiz. Böyle borumuzu makinemize takmışız. Şimdi biz bunu 19 santim keseceğiz. Bunu böyle 19 santime ayarlıyoruz. Çünkü saatler 19 santim saatleri. İşaretledik. Biz bunu keseceğiz. Kesimini de size gösterelim nasıl kesiyoruz. Kapat. Arkadaşlar az önce bir inç borumuzu, galvaniz boruyu 19 santim boyunda hepsini kestik. Şimdi de diş açacağız. Makinemize böyle takıyoruz. Üstten bir göster. Buradan sıkıştırıyoruz makinemizi. İyice sıktı. Bunu bir inçe ayarlıdır bu baktalar. Şimdi dişimizi açıyoruz. Şöyle bu taraftan çek. Zor değil. Bu tarafın dişini açtık. Şimdi makinemizi yukarı kaldırıp bunu gevşetiyoruz. Bu tarafı da açacağız.
Gördüğünüz gibi saat ara borusu hazır. Saati arızalanlar, kışın donmada patlayan kişiler bu saat borularını alıp kullanıyorlar. Almak isteyen kardeşlerimize, yapmak isteyen kardeşlerimize bu videoyu izlesinler, yapsınlar.